Bir danışanım mesaj atmış. Mesajında da şöyle yazıyor. Bir sorum daha olacak. Mesela gün içinde erken saatlerde bir dilim baklava gibi bir kaçamak yapsam, bunu dengelemek için diğer ara öğünümü kaldırsam olur mu yazmış. Öncelikle konuyu matematiksel olarak bir inceleyelim. Danışanımın kaldırsam dediği ara öğünü şu anda okuyorum ben. Siz de görüyorsunuz. Yoğurt var yarım yağlı 4 yemek kaşığı, meyve var 2 değişim, granola 2 yemek kaşığı ve kahve. Bu öğünün enerji ve makro besin ögeleri miktarlarını da şu anda görüyorsunuz ekranda. Peki bir dilim baklavanın enerji ve makro besin ögeleri ne kadar, onu da görüyorsunuz şu anda. Baktığımızda iki dilim baklavayla ara öğünün enerjisi hemen hemen aynı. Peki önemli olan yalnızca enerji değerleri mi? Yazılan ara öğün 13 gram protein içerirken iki dilim baklava yalnızca 6 gram protein içeriyor. Aynı zamanda baklava oldukça yüksek şeker içerdiği için kan şekerini hızlı bir şekilde arttırma ve sonrasında da tekrar düşürme potansiyeli yüksek bir yiyecek. Bu da baklava yedikten sonra kişinin aslında daha fazla acıkacağı, kendini aç hissedeceği anlamına geliyor. Peki ben bu soruya nasıl cevap verdim? Olur evet, ama bunu düzenli şekilde yapmak pek iyi olmaz. Baklava şekerli olduğu için kan şekerini düşürme etkisi çok yüksek. Yalnızca enerji değil, besinlerin kan şekeri üzerindeki etkisi de önemli. Bazen olabilir ama düzenli olursa çok iyi olmaz. Beslenme sürdürülebilir olmalıdır. Bu nedenle ara sıra şekerli yiyecekler tüketmek gayet doğaldır. Bir insanın hiç tatlı yemeden hayatını devam ettirmesi gerçekçi bir düşünce değildir. Önemli olan bu durumu dozunda tutmak ve aşırıya kaçırmamaktır.